Merhaba arkadaşlar. Giresun'dan selamlar. Sizi bugün limana getirdim. Giresun'da liman bu şekilde, gemiler gelmiş, yük gemileri, bazı hububat ve çimento gibi böyle demir gibi değişik şeyler getirip götürüyorlar buradan. Alıyorlar. Burada ayrıyeten Karadeniz'den gelen, Gürcistan'dan, Rusya'dan, öbür tarafa doğru öbür doğu ülkelerinden gelen hububat gemileri getiriyorlar buraya mısırlarını, ona benzer şeyleri. Burada değirmen var. Büyük bir fabrika, değirmen dediğim. Öğütme fabrikası var. Burada öğütüp geri alıp gidiyorlar. Burada gemiler kalıyorlar bayağı. İşleri bir haftadan biter artık, ne kadar sürerse o şekilde gelip bu şekilde burada yüklerini indirip tekrar geri gidiyorlar. Ülke içinden de gelen yerler varmış ama onları bilmiyorum. Bildiklerimi söyleyeyim. Şu şekilde büyük gemiler gelmiş gördüğünüz gibi. Konteynerler burası böyle hiç boş kalmıyor. Şu gördükleriniz hep konteyner. Yük konteynerler gemilere bindirilen. Şu şekilde kulelerinden alıyorlar. O şekilde bayağı işliyor yani. Giresun'daki limanda bayağı işlek. Karadeniz'den yükler geliyor gidiyor.